Ya. Böyle saçmalık mı olur? Ama her yere orada siz öyle diyorsunuz, sağlamlaştırıyor adam ya oradan.
Ya arkadaşım, bir dakika. Senin yerini kullanıp da sana bir yer vermek Ya neden neden yapmamışım?
O hakkınızı almalısınız.
Gelecek vergi dairesine
Oradan gelsin belediye. Hemen geçelim biz belediyeye. Burada boşuna şey yapmayalım. Olur mu?
Bir, bir buçuk yıl önce haberimiz oldu. Belediye ile görüştük. Ee, olumlu sonuç bekliyoruz.
Geldi buraya, başladılar direkleri dikmeye. Ee, ondan sonra başladı. Bir saat sonra te, şey çekti, bunları çekti. Direğe koyunca ah, dedim bu ne oluyor acaba buraya? Ben pazarı kaldıracaklar diye şey dedim. Burada pazar kuruluyordu ya. Pazarı kurdurmayacaklar herhalde dedim. Başka bildiğim bir şey yok ama ben burasını çok eskiden biliyorum. Burasının sahipli olduğunu bilmiyordum.